Merhaba sevgili 5. sınıflar. Tabii ki sizi de unutmadık. Malum korona tatilindeyiz. Ama çalışmaya, uğraşmaya, öğrenmeye devam ediyoruz. Şimdi size burada beceri temelli sorular var. Onları çözeceğiz birlikte. Bunun yanında unutmayın ki bu tatil kendimizi geliştirmek, öğrenmek için çok güzel fırsatlar barındırıyor. Elbette oturacağız, dinleneceğiz, kitap okuyacağız. Ama matematikte çözmeye devam edeceğiz. Bakın ne diyor bize sorumuz. İki yüzünde toplamları 9 olan farklı iki sayının yazılı olduğu 9 tane kart bir çubuğun üzerine görseldeki gibi asılıyor. Görseli gösteriyorum. Dediğim gibi beceri temelli sorular bunlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu sorular. Mesela bak arkadaşlar, burada 3 var. Bunun arka tarafında Mert'in gördüğü tarafta ikisinin toplamı 9 olacak şekilde bir sayı var. Mesela burada 3 görüyorsak arkada ne olmalı? 6 olmalı. Çünkü ikisinin toplamı 9 olsun istiyoruz. Devam edelim. 2 varsa karşısında ne olacak? 7. Toplamlar 9 olsun diye. 5 varsa karşısında ne olacak? 4. 8 varsa 1. 1 varsa 8. Toplamlar 9 olsun diye. 9 ile 0'ı toplarsam 9. 4 ile kaçı toplarsam 9. 5'i. 9 ile kaçı toplarsam 9. 0'ı. 7 ile kaçı toplarsam 9. 2. Şimdi böylelikle sayımızı tespit etmiş olduk. Kimin sayısını? Mert'in gördüğü sayıyı. Bakalım şu aşağıda ne diyor bize arkadaşlar? Diyor ki çubuğun farklı taraflarında bulunan Eren ve Mert kartların kendi taraflarındaki yüzünde yazan rakamlardan oluşan sayıyı kendi bakış yönlerine göre soldan sağa doğru okumaktadır. Bakın. Kendi bakış yönlerine göre soldan sağa. Eren bu taraftan bakıyorsa soldan sağa, diğeri ise yine kendi tarafına göre soldan sağa okuduğu zaman bu sefer bu tarafa doğru okuyacağız. Tamam mı? Ters okuyacağız. Eren'in bakış yönüne göre soldan sağa doğru okuduğu sayı 325 milyon. Yani şurada görülen sayı 325 milyon 810 bin 497. Buna göre Mert'in bakış yönüne göre soldan sağa doğru okuduğu sayı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şuradan okuyacağız, tamam mı? Böyle başlayarak. Ben bunu okuması kolay olsun diye bu tarafa çeviriyorum. 205 sonra 9 8 1 4 7 6. Sonra bunu okumak için şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Üçerli gruplara ayırıyoruz. Bakın. Üçerli gruplara. Hatta biz buna ne diyoruz? Bölükler diyoruz. Okuyalım. 205 milyon 981 bin 476. Hemen şıklara inelim.
Şıklara iniyoruz. Evet, gördüğünüz gibi 205 milyon 981 bin 205 milyon 981 bin 476 şıklarımızdan D şıkkında mevcut. Cevabımız Diyarbakır. İkinci soruya geçelim. Şimdi arkadaşlar bu sorular biraz uzun sorular. Beceri temelli olduğu için yani hem okumanız hem de görsel olarak görüp olayı kavramanız gerekiyor. Okuduğunuzu anlamanız gerekiyor. Ben hani sürekli diyorum ya sizlere bol bol kitap okuyalım diye. İşte bunun sebebine söylüyorum. Bakın uzun bir soru. Uzun, upuzun bildiğimiz sıradan sorulara benzemiyor. İşte yeni tarz sorular böyle. Bunlara hazırlıklı olursanız sınavlarda çok rahat edeceksiniz ileride. Sorumuz ne diyor? İkinci sorumuz. Bir abaküse boncuklar dizilerek 424 milyon 334 bin 323 sayısı oluşturulmuştur. Ayşe bu abaküsü yere düşürmüş ve bazı boncuklar yerlerinden çıkmıştır. Aşağıda abaküsün yere düştükten sonraki görüntüsü verilmiştir. Önce bir sayımızı yazalım. 424 milyon 424 milyon değil mi? 424 milyon 334 bin 334 bin 323 323. Tamam mı sevgili öğrenciler? Demek ki aslında abaküslerde halkalar bu kadar olmalıydı değil mi? Mesela burada iki tane var ama düştüğü için iki tane var. Aslında 4 tane olmalıydı. O düşenler o zaman nelerdir arkadaşlar? Onları bir gösterelim. Buradan iki tane düşmüş. Tamam mı? Evet. Burada iki sayısı var. Halbuki burada ne gösteriyor? Bir tane düşmüş o zaman. Çünkü burada halihazırda bir tane var. Normalde 3 tane var burada ama olması gereken 4 taneydi. O zaman buradan da bir tane düşmüş. Burada 3 tane olması gerekirken 2 tane kalmış. Buradan da bir tane düşmüş. Burada 3 tane olması gerekirken yine 2 tane var. Bir tane düşmüş. 4 tane olması gerekirken 3 tane var. Bir tane düşmüş. 3 tane olması gerekirken 2 tane var. Bir tane düşmüş. 2 tane olması gerekirken bir tane var. Bir tane düşmüş. 3 tane olması gerekirken bir tane var. 2 tane düşmüş. Toplam kaç tane halkanın düştüğünü bulalım. Bunları topluyoruz arkadaşlar. Kaç tane halkanın düştüğünü bulmak için. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11 değil mi?
Tekrar toplayayım mı? 2, 1 daha 3, 1 daha 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11 tane düşmüş. Şimdi aşağı iniyoruz. Aşağı Ayşe yere düşen boncukların tamamını abaküsün çubuklarına ekliyor. Ayşe her çubuğa en az bir boncuk eklediğine göre elde edebileceği en büyük doğal sayı kaçtır? Hepsine 11 tane vardı ya. 11. Birer tane ekleyelim. Birer tane ekliyoruz. Bir tane ekledik. Tamam mı arkadaşlar? Kaç oldu? Kaç basamaklıydı bu sayı? 9 basamaklıydı değil mi? 3'erli 3'erli 9 tane ekledik. Halbuki burada kaç tane var? 11 tane var. O zaman 2 tane daha ekleyeceğiz. O 2 taneyi nereye ekleyeyim ama? Bana diyor ki elde edebileceğin en büyük doğal sayı. O zaman bu başa, yani en büyük basamağa eklersem elde edebileceğim en büyük sayıyı elde ederim. O zaman bunların geri kalan 2 tanesini de en baştaki basamağa ekledim, sayıyı ekledim. Ve bu durumda ne oldu? Bakın arkadaşlar 2 tane buradaydı. 3 tane eklendi, 5 oldu. Sayımızı yazıyorum. 5. Bir tane vardı, 2 oldu. 2. 3 tane var, 1 ekledim, 4 oldu. Yani her birine bir ekledim. 2 ile bir tane ekledim, 3 oldu. 2 de bir tane ekledim, 3 oldu. 3'te bir tane ekledim, 4 oldu. 2 ile bir tane ekledim, 3. 1 de 2 oldu. 1 de 2 oldu. Tamam mı? Evet, şimdi sorumuz ne diyordu? Sayımız kaçtır? 524 milyon 334 bin 322. Şıklarda da 524 milyon 334 bin 322 C şıkkında mevcut. İnelim aşağıya. O da 3. soru değil mi arkadaşlar? Bakın 3. soru biraz daha kısa, kameraya sığabilecek düzeyde. Evet, kalemimizi değiştirelim bir de. Sizin için, hadi kız öğrencilerimiz için pembe yaptım. Bakın kalemi. Bu soruyu kız öğrencilerimiz için çözüyoruz. Tabi yani şakasına söylüyoruz. Herkes faydalanabilir tabi de. Aşağıda kibrit çöpleri kullanılarak oluşturulan rakamlar ve altlarında bu rakamı oluşturmak için kaç tane kibrit çöpü kullanıldığını gösterilmiştir. Mesela 0 oluşturmak için 6 tane kibrit çöpü, 1 oluşturabilmek için 2 tane, 2 oluşturabilmek için 1, 2, 3, 4, 5 tane gibi böyle 9'a kadar rakamlar oluşturmak için kibritler kullanılmış. Kaç tane kibrit kullanıldığını altına vermiş, yazmış. Elinde 38 kibrit çöpü bulunan Betül, bu kibrit çöplerinin tamamını kullanarak oluşturulabilecek rakamları farklı 8 basamaklı en büyük doğal sayıyı oluşturuyor.
Bakın rakamları farklı olacak. 8 basamaklı en büyük doğal sayıyı oluşturuyor. Bu sayının birler basamak bölüğündeki rakamların sayı değerleri toplamı kaç? 8 basamak sayı nasıl oluşur arkadaşlar? Şöyle, tamam, üçerli bölükler yapayım. Burada 3 olmadığı için 2 tane oldu. Binler bölüğünde ve birler bölüğünü oluşturun. Bakın 3, 6, 8 basamaklı. Şimdi en büyük dediği için en büyük değil mi? Şurada altını çizmeyi unutmuş tabi. Rakamlar farklı olacak ve en büyük olacak arkadaşlar. Şimdi oluşturalım. Önce ben en büyük istiyorsam 9'u buraya yazarım. Peki 9 oluşturmak için kaç tane kullanmam gerekiyordu kibrit çöpü? Onu da farklı bir kalemle yazalım. 6 tane kibrit çöpü kullanacağız. Sonra ne oluşturalım? 8 oluşturalım. 8 içinde 7 tane kibrit çöpü kullanacağım. Niye en büyüğü 9, 8 diye gidiyorum? En büyük doğal sayı olsun diye arkadaşlar. Biz öyle diyor bak. En büyük doğal sayı. Sonra 7 oluşturacağım. 6 oluşturacağım. 5 oluşturacağım. Bunlara da bakalım kaç tane kullanıyor. 7 için 3 tane kullanmış. İyi, azmış. 6 için 6 tane kullanılmış. 5'i oluşturmak için 5 tane kibrit çöpü kullanılmış. Geldik şimdi birler bölüğüne. Birler bölüğü önemli. Bu arada kaç tane kibrit çöpü kullandım? Yani benim sınırlı sayıda kibrit çöpüm var. 38 tane. Neyse biraz daha oluşturayım. Ondan sonra sayacağım. 4 yapıyorum. Ve bir de 3 yapayım. Bakalım kaç tane kibrit çöpü kullandım şimdiye kadar. Şu son basamak önemli. Çünkü bu son basamağı ben kalan kibrit çöpüne göre oluşturacağım. Bu arada rakamlar farklı dediği için bu şekilde yaptım. Hep 9, 8, 7, 6, 5 diye. Yoksa rakamlar farklı demeseydi 9, 9, 9 diye giderdim. Yani buradaki basamakların hepsini 9 yapardım. Şimdi 4 oluşturabilmek için kaç tane kibrit çöpüm kullanıldı? 4 tane. 3'ü oluşturabilmek için de 5 tane kibrit çöpü kullanıldı. Hadi toplayalım bunları. 6, 7 daha 13. 13, 3 daha 16. 22, 5 daha 27. 4 daha 31. 5 daha 36. 36 tane kibrit çöpü kullandım. Şimdi son basamakta artık mecburen 38 tane kibrit çöpüm olduğuna göre 2 kullanacağım. 2 tane kibrit çöpü kullanacağım. 2 tane kibrit çöpü hangi sayıyı bana yazdırır? Bakıyorum altlarında hop. Evet 1'i değil mi? 1'i. Yoksa 2 yazacaktım buraya. Yani gönül ister ki büyük olsun diye 2 yazarım ama elimdeki bir çöpü yetersiz olduğu için mecburen 1 yazdım. Son bölük birler bölüğü oluyor. Yani şurası birler bölüğünü oluşturuyor arkadaşlar. 431. Birler bölüğündeki rakamların sayı değerlerinin toplamı kaçtır? 4, 3 daha 7, 7, 1 daha 8. Yani sayı değeri demek rakamları topla demek. Basamak değeri deseydi 431'di. Ama sayı değeri dediği zaman rakamları 4, 3, 1 şeklinde toplayalım. Gelelim dördüncü sorumuza arkadaşlar. Hemen geçiş yapıyoruz.
Bir cep telefonu var. Şu anda herhalde oldukça fazla kullandığınız bir alettir bu. Tahmin ediyorum değil mi? Ama fazla kullanmayın bence. Az, yani yeteri düzeyde kullanın. Mesela bir gelişmeleri, günceli takip etmek için kullanabilirsiniz. Yeni bilgiler öğrenmek için kullanabilirsiniz. Az bir şey de oyun oynayabilirsiniz ama kesinlikle bir saati geçmesin sevgili arkadaşlar. Bir saat her şeyi yapmak için yeterli. Daha çok kitap okumak, öğrenmek, belki film izleyebiliriz. Film, yani yaşımıza uygun filmler, filmlerden de bir şeyler öğrenebiliriz. Hayatımızı dolu dolu, öğrenme dolu, hep böyle kendimize bir şeyler katarak geçirirsek çok faydalı bir zaman dilimi oluşturmuş oluruz. Zaten okulun amacı da nedir? Öğrencileri, yani sizleri belli bir seviye taşımaktır. Fazla uzatmadan dördüncü soruyla devam ediyorum. Ne diyor? Bir cep telefonu görüyoruz. Tuşlu telefonlarda, özür dilerim bu tuşlu telefonmuş. Akıllı telefon değil, değil mi? Gerçi tuşlu telefonu akıllı telefon olanlar da var. Tuşlu telefonlarda bir harf yazmak için harfin bulunduğu sayıya harf o tuşta kaçıncı sırada ise o kadar basılır. Örneğin görseldeki tuşlu telefonda Ali yazmak için basılan tuşlar ile 2 milyon, bakın Ali yazacağız şimdi, tamam mı? Ali yazmak için geleceğim, buraya basacağım değil mi? 2'ye. O yüzden ne yaptın? 2 yazdın. Sonra sırada ne var? L var. L'ye basmak için arkadaşlar L'ye şuraya geleceksin, 5'e geleceksin ama bak J, K, L. Demek 3 defa basarsam ilk basışta J'yi yazar, ikinci basışta K'yi yazar, 3 kere basarsan L'yi yazar. O zaman 5'i 3 defa yazıyorum değil mi? Bakın 2 milyon 555 bin. 555 bin. Devam ediyoruz. İ yazacağız şimdi. İ nerede? Burada. Aynı şekilde o da G, H, I. Yani 3 defa 4'e basarsanız oluşur. Yani 2 milyon 555 bin 444 Ali yazmak için bu rakamı, bu sayıyı oluşturuyoruz. Buna göre bu tuş telefonu Sude yazmak için basılan tuşlarıyla oluşan sayının birler bölümündeki rakamların sayı değeri kaçtır? Evet. Bu soruyu da erkek öğrencilerimiz için çözüyoruz. Haksızlık olmasın. O yüzden yeşil kaleme geçiş yaptım. Şimdi Sude yazacağız değil mi? S'ye bakalım. S nerede? S'yi buldum. 7. 7'nin olduğu yer. Ama bak P, K, R, S. P, Q, R, S. O zaman ne yapacağım? 7, 7, 4 defa basmam lazım ki S'ye ulaşayım. Sonra U'ya geliyorum. U'yu 8'de buldum ama 2 defa basarsam ilk basışta T, ikinci basışta U, üçüncü basışta 3 kere basışta da V'ye ulaşırım. O zaman 2 defa basmam 8 8 şeklinde basmam yeterli. U'yu oluşturduk. D'ye gelelim. D'yi nerede buluruz? 3'te. O ilk sırada bulunduğu için D. Bir kere bastım 3'e yeterli. Sonra Tekrardan yine 3'teyiz. Çünkü E'yi de orada görüyorum. Ama E'ye ulaşmak için 3'e 2 defa basıyorum. Evet. Sayının binler bölümündeki rakamların sayı değerleri toplamını bulalım. Bölüklerini ayırıyorum üçerli gruplara. Tamam mı? Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar ne oldu ya? Bir yerde bir hata yaptık. Hadi bakalım bulun bakalım nerede hata? P, Q, R, S. Evet, 7'ye bastık. 7'ye 3 defa değil de 4 defa. Birinci basışta bu, ikinci basışta, üçüncü, dördüncü basışta 4 defa bastık. Birler bölü. He, pardon, binler bölü diyormuş ya arkadaşlar. Birler bölü, binler bölü, milyonlar bölü. Değil mi? Birler. Ben de milyonlara bakıyorum. Binler, milyonlar. Şimdi binler bölüğünde ne var? 7, 8, 8. Bunları toplamamız isteniyor. 15, 8 daha 23. Yani A şıkkı arkadaşlar. Son olarak da 5. soruyu çözüp sizi fazla da yormadan bugünlük eğitimimizi burada bitirmiş olacağız. Ama arkadaşlar videolarımızın tamamı devamı gelecek. Henüz daha 5 tane çözdük. Tamamını çözmek 20 tane gerekiyor. 20 tane çözdüğümüz zaman tamamına ulaşacağız. O nedenle beni takipte kalın ve diğer arkadaşlarınızla da paylaşarak onların da faydalanmasını sağlayın. Bizim amacımız burada nedir? Öğrenmek ve öğretmek. Şimdi bir üniversitede öğrencilere okul numaraları aşağıdaki kurala göre veriliyor. En başa kazandığı fakülte numarası, yanına fakülteyi kaçıncı sırada kazandığı yazıyor. Daha sonra son iki rakamın sayı değerleri arasındaki fark sayının sağına eklenerek 9 basamaklı bir sayı oluşuncaya kadar bu kural devam ediyor. Bir şey anlamadınız değil mi? Anlamadınız, evet. O yüzden ne diyoruz? Kitap okuyacağız. Okuduğumuzu anlamak istiyorsak bol bol kitap okuyacağız. Örneğin bu üniversite tıp fakültesinde 58. sırada kazanan öğrenciye verilen okul numarası bilmem ne 458 milyon 352 bin. Peki nasıl elde etmiş bunu arkadaşlar? Öncelikle ne yapıyoruz? Tıp fakültesini kazandığı için 4'ü yazmış. Sonra 58. sırada kazandığı için 58 yazmış. Ve son iki rakamı çıkararak 8'den 5 çıkar 3. 8'den 3 çıkar 5. 5'ten 3 çıkar 2. 5'ten 2 çıkar 3. 3'ten 2 çıkar 1. 3'ten 1 çıkar 2 şeklinde gitmiş. Şimdi hadi hukuk fakültesine diyor. Hukuk fakültesinin 16. sırada kazanan Nurşen'in okul numarası aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi hukuk fakültesinin numarası neymiş? 5. Yazıyoruz 5. Kaçıncı sırada kazanmış? 16. sırada kazanmış. Şimdi 516 ilk sayıyı elde ettik. Şimdi arkadaşlar diğer sayıları nasıl elde ediyoruz? Çok zevkli aslında. Bakın 6'dan 1'i çıkar 5.
Yani büyükten küçük çıkarıyoruz. Alttan 5 çıkar 1. Son iki rakamı düşünün. Büyükten küçüğü çıkararak bir yeni rakam türetiyorsunuz ve böylelikle 9 basamak olana kadar devam ediyorsunuz. 5 eksi 1 4, 4 eksi 1 3, 4 eksi 3 1, 3 eksi 1 2. Kaç tane oldu? 3, 6, 9 basamaklı oldu. Okul numarası aşağıdakilerin hangisidir? Budur. Yani okuyalım. 516 milyon. Yine şurada 5, 514 bin 312, 516 milyon. Bir kere 312 hangisinde var? 312 burada var. Bunlar zaten elendi. 516 milyon 514 bin 312 C şıkkı bizim doğru yanıtımız oldu. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Güzel ve faydalı bir ara tatil ve de korona tatili geçirmeniz, tatil diyoruz ama yani evde olduğunuz için söylüyoruz. Yoksa çalışmak bizim her daim yapmamız gereken bir eylemdir. O nedenle mutlu mesut geçirmenizi, kendinize dikkat etmenizi umuyorum ve yüz yüze eğitimlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.